Annemle beraber Meksika fasulyesi salatası yapıyoruz. Biz yeşillik olarak dereotu ve maydanoz kullandık. Yeşillikleri önce ben kesiyorum. Sonra annem iyicecik doğruyor. Ardından kornişon turşuları küçük küçük kesiyorum. Ben henüz 5 yaşında olduğum için bıçak kullanmayı yeni öğreniyorum. İyice kıtır kıtır doğradıktan sonra salatama ekliyorum. Yazın közlediğimiz ve buzluğa attığımız biberleri ekliyorum. Meksika fasulyesini de ekledikten sonra istediğim kadar mısır ve kapari turşusu ekliyorum. Biraz tuz ve bolca zeytinyağı ekledikten sonra iyice karıştırıyoruz. Ay, yanlışlıkla biraz döktüm. Salatamız hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.